Toprağa düşen gözyaşı damlaları, umudu solduran, alev alev yanan, gökyüzüne yükselen dualar mı? Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Minik yüreklerin vuslata hasret, sonsuz acılarla bezenmiş geceler. Kardeşinin kan damlayan dudakları, Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Kanayan yaraları unutma. Gözyaşlarıyla sulanmış toprağı unutma. Özgürlük şarkıları söyle, unutma. Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Dinmeyen savaşın kahrı çökmüş, masumiyetin isyanı haykırmış. Barış umudu bir gün doğar mı? Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Dua yükselince göğe avuçlarından, kara bulutlar dağılır gökyüzünden. Hayır mı, şer mi bu diye düşün. Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Saatler kovalar zamanı yersiz, hudutsuz dolaşır kara bulutlar. Helal ile haram savaş halinde. Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Bir tutam ekmeğe hasret ektiler. Korku verdiler bomba sesleriyle. Taşlarla tankları alt üst ettiler. Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Sevgi, nefret, korku, cesaret. Karanlık dehlizlerde acı aynı. Sırasını bekleyen kurban misali, Gazze de çocuklar oruç tutar mı? Serkan'ım yazar çizer, bilmez anlamaz. Refahta refahsız çocuklar oynamaz. Sağlam ev kalmamış ama asla bırakmaz. Gazze de çocuklar oruç tutar mı?